Uygar!
Sarp.
Uygar! Sana ne oldu böyle?
Planımda ufak bir pürüz çıktı.
Ufak bir pürüz mü? Sen ne halde olduğunun farkında mısın?
Büyük planımın yanında bu aksilik biraz ufak. Evet. Büyük oyun başlıyor Sarp. Yarın amcamın olan ne varsa her şeyi alacağız ve kartları yeniden dağıtacağız. Sen sadece buna odaklan. Gerisini merak etme. Evet. Değişimler her zaman sancılı olur. Ama bir kez değişti mi bütün bunlara değer. Yakında Uygar Sarıkaya'nın kim olduğunu herkes görecek Ali Hüroğlu. Gidelim.
Bu ani toplantı da nereden çıktı? Yılların düzenini bozmamızın sebebi ne?
Beyler, hepinizi yeniden bir arada görmek güzel. En son amcamın cenazesinde birlikteydik. Kusura bakmayın, fazla vakit ayıramadım. Bu aralar hususi meselelerle ilgilenmek zorunda kaldım. Bundan böyle amcamın yer üstündeki ve yer altındaki bütün işlerinin başına geçtiğimi bilmenizi istiyorum.
Amca seni isteseydi zamanında bizim başımıza getirirdi. Ama istemedi.
Evet Uygar. Neden bunu kabul edelim?
Ben Uygar Bey ne diyecek duymak istiyorum.
Beyler, ben liderliğinize talip olmak değil, sizinle işbirliği yapmak istiyorum. Gelin hem daha fazla hem de eşit kazanalım. Ayrıca daha çok kazanmamızın yanı sıra yıllardır işimize taş koyan Ali Hüroğlu'ndan da kurtulmayı vaat ediyorum.
Ali Hüroğlu şu an aktif bir görevde değil. Bizim için de sorun teşkil edeceğini sanmıyorum.
Evet, şimdilik değil. Ya teşkilata geri dönerse? Bence güçsüzken onu ortadan kaldırmak lazım. Evet, ne diyorsunuz? Arkamda durup daha fazla kazanmaya var mısınız?
Ya Kurt Bey? Kurt Bey'le de çalışmaya devam edecek miyiz? Çünkü amca ondan bağımsız hareket etmezdi.
Evet. Ondan habersiz hareket etmezdi. İlkin biz de ondan bağımsız hareket etmeyiz. Ama kim bilir, belki de bir gün o bizden bağımsız hareket etmez.
Amcayı Kurt Bey'in öldürdüğünü duymuştuk. Benim vicdanım onunla çalışmaya asla izin vermez.